İlahi mi atalım?
Allah Allah.
Allah emri tutalım, rahmetine dalalım, rahmetine dalalım. Allah Allah diyelim, Allah Allah diyelim. Allah adı uludur, emri tutan kuludur, emri tutan kuludur. Müminlerin yoludur. Allah Allah diyelim. Mümin olanın yoludur. Allah Allah diyelim. Allah bizim yolumuzda da müminlerin yolundan eylesin.
Amin.
Allah adı dillerde, sevdası gönüllerde, son karanlık bu yerde. Allah Allah diyelim. Son karanlık bu yerde. Allah Allah diyelim. Biz Allah Allah dediğimiz zaman bu yerlerdeki karanlıklar son olur. Onun için devamlı Allah Allah diyelim.
Allah Allah ya
Allah diyelim. La ilahe illallah.
ilahe
Allah Allah illallah.
Allah Allah.
La ilahe illallah.
<laughs>
Allah.
Allah bizi bırakma ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hakkım.
Yolundan ayırma ya Rabbi.
Hakkımızı hayır ver ya Rabbi.
Hakkımızda hayırlara vesile eyle ya Rabbi.
Amin.
Kalbimizi imanınla imanlandır ya Rabbi. Nurunla nurlandır ya Rabbi.
Amin.
Gözümüzü yumduğumuz zaman ismin vakıf eyle ya Rabbi. Gözümüzü yumsak da kalbimizle seni anmamızı, anlatmamızı vakıf eyle ya Rabbi.
Unutmuyor. Amin. Kamil abi şöyle derdi.
Öyle derdi değil mi?
Ya ne okurdu be. Hem azaltmış artık.
Allah adı uludur, emri tutan kuludur, müminlerin yoludur. Allah Allah diyelim. Bu Kutlucalı Hoca vardı ya, Kutlucalı. Neydi onun adı? Hasan Hoca mıydı?
Hasan Hoca.
Ne güzel Cuma hutbesinde ne diyordu o? Köylüye nasıl bağırıyordu?
Bilmiyorum ki lan. Ölmüşüm ben.
Gidip de diyordu kahve kenarlarında diyordu.
Oyun oynamaktansa diyordu, Cuma'ya gelin diyordu, Cuma'ya.
Ha.
Kutlucalar Cuma'ya gelmiyormuş.
Yol ödünce diyor. Evet, evet.
Ya.
Yol ödün.
Benim kaç kere ayakkabımı yıkadılar. Kutlucalı Hoca.
Yıkalla. Yıkalla. Şey de iyi oynadı lan.
Kim?
Topa, Topal oğlu.
Ya.
O da iyi oynadı. Sesi de iyi oynadı. Felsefesi de iyi oynadı. Kimle geldi, kimle geçti be?
Aynı öyle. Kimler geldi, kimler geçti.
Ya, ya kim gelecek bakalım?
Filaus Kara Kemil'in düğününde şeyde gelmişti. Ağlatlı'da bir mevlüt yaptı. Sen bir hatırlıyor musun onu?
Kim yaptı?
Bu Kara Kemil'in oğlunun hangisiydi ya? Osman'ın mıydı neydi? Filaus'ta Kamil Ağaç geldi ya Ağlatlı'ya.
Ha, o ikisi de ayrılmazlar yani.
Ayrılmazlardı değil mi?
Ya,
Kamil olsun, Veli olsun karısı dolanıyor burayı.
Dolanıyor.
dolan ya.
Her zaman dolandı da bu virüs bir iki daha sıkılaştı ya.
Hmm.
Bu Ramazan gireli gelemedi. Lafçı bir karı. Ben seni olsam duman diyor. Kendimizi koruyor.
He?
Kendimizi koruyor.
Kendimizi görüyor ana. Ben her zaman sizi görüyorum. Her gözümü yumduğumda gözümün önündesin. Ne kadar uzak olursak olalım.
Söz, söz.
Rüyamda ben de yine şişti. Ben de rüyamda çok sizi, Nurcan'ı çok görüyorum.
Şişke, şişke, şişke.
Hiç öteki gelinlerin hiçbirini görmüyorum. Nasılsa Nurcan'ı çok görüyor. Az daha ben de ağlayazdım babasının şeyinde, başsağlığı dilerken.
Hmm.
O çok acı çektik.
Ama hiçbir zaman kendinizi üzmeyin. Çünkü öyle şeylerde Allah'a kavuşmaktır hepimiz için.
Eşek dediğimiz yere basma.
Ömer dayının ağlama, <clears throat> ölmesinde de kendimi tutamadım.
Gel.
Hmm.
Başsağlığı diyene sağ olun diyemedim. Niyeyse aniden öldüğünden bana, o aniden öldü mü zor geliyor adama.
Dedem, evet. Dedem rahmetli oldu mu işte benim haberim yoktu askerideyken. Geldim yanınıza, dedem beni çağırıyor ikide bir. Oğlum gel beni bir gör diye. Sana diyorum ki ana dedem nerede diyorum, köyde diyorsun.
Köye gidiyorum, deden dede de diyorlar. Bir türlü öldüğünü söylemediniz. Her zaman yattım uyuduğum zaman gözüme geliyor dedem.
Tabii.
Dedem diyor ki oğlum beni niye görmüyorsun, gelsene yanıma diyor. Gel bir sana sarılacağım diyor. En sonunda köyde birisi dedi ki köyde değil bu Sulova'ya gönderdiniz beni ta deden Sulova'da diyor. Sulova'da da dediler ki köyün üstünde deden yatıyor ya vefat etti dedi. Gittim dedemin yanında bir Yasin-i Şerif okudum. Ondan sonra gözüme görükmez oldu. Benden Yasin istiyormuş bak. Dedem ta o zaman işte.
İstemişti. Bir daha görmedim diyor öyle.
Ondan evet.
Ben de görmüyorum hiç.
Çünkü oku yok da onun için görmüyor ana.
Bazı kere okuyamıyorum da.
O, okumazsak, ona Yasin okumazsak devamlı gözümüze görüküyor.
Tabii tabii.
Çünkü onlar bizden bir şeyler bekliyorlar.
Her zaman okuyamıyorum da bazı kere okuyorum.
Ya o, o kadar okuduğumuzda yeter çünkü.
Cuma'ya, Cuma'ya geç.